Herkese selam. Bir yıldır Rusya'da yaşıyordum ve iznimiz olduğu fırsatları değerlendirdik ve üç hafta Türkiye'ye gittim. Bir yıl Rusya'da yaşayan bir Türk'ün bu yaşadığı süreçte Rusya'dayken Türkiye'de neleri özledi, Türkiye'deyken ise Rusya'da neleri özledi konu başlıkları altında belirlediğim bazı konular var. Bunları sizinle paylaşmak, konuşmak istiyorum. Öyleyse daha fazla beklemeden videoya geçelim. İlk bahsetmek istediğim konu evrak işlerinin hızlılığı arkadaşlar. Türkiye'de e, bu işiniz nerede olursa olsun gidip konuşup gün içerisinde ya da en fazla o hafta içerisinde halledebileceğiniz e, durumlar var. <clears throat> Mesela benim askerlik işlemim vardı. İki gün içerisinde askerlik işlemimi hallettim. Benim eşimin oturum iznine başvurma işi vardı. Geçen yıl biz bir günde başvurduk, yedi günde geldi şeklinde. Ve E-Devlet Türkiye'de çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Bundan dolayı ben Rusya'dayken bunu çok özlemiştim. Bunu diyebilirim. İkincisi, Rusya'da ben aktif bir şekilde araç kullanıyorum. Rusya'da yaklaşık on üç bin kilometre bir yol yaptım. Buna bakarak da Türkiye'deki yolları çok özlediğimi söyleyebilirim. Yollarımızın kalitesi, işte üç, dört, beş şeritli yollarımız var. E, tamam, paralı yol olabilir, mühim değil ama ben yolların kalitesinden bahsediyorum. Aydınlatmasından, çukur olmamasından. Yani Rusya'dayken çok özlüyorsunuz Türkiye'deki yolları. Bunu da bahsedebilirim arkadaşlar. Diğer bir konu ise Rusya'dayken e, Türkiye'deki hava durumunu çok ama çok özlediğimi fark ettim. Özellikle de Türkiye'ye gittiğim zaman bunu çok daha iyi hissettim. Rusya'da ben Rusya'nın güney şehri, güney başkenti Rostov-na-Donu şehrinde yaşıyorum. Burada bana göre söylüyorum, kışları soğuk, yazları ise acayip sıcak. Şu an e, günlerden bugün on altı Ocak ve şu an Rostov eksi yedi e, dereceydi. Ben Trabzon'da iken bir iki gün önce on beş on altı dereceleri görüyorduk. Ondan dolayı yazın da öyle sevgili arkadaşlar. Yani benim şu an oturduğum ev elli metrekare ama iki tane klima var. Birisi mutfakta, birisi yatak odasında. Yazda ise çok bunaltıcı bir sıcağı oluyor. Ankara'nın sıcağı, Trabzon'un nemi gibi ikisini böyle birleştirdiğiniz bir sıcak var burada. Ee, böyle terletiyor da insanı. Ondan dolayı Rusya'dayken Türkiye'nin havasını özlediğimi söyleyebilirim. Türkiye'deki ticaret ve ticaret kültürü başka bir seviyeye ulaşmış durumda. Yani müşteri olarak bir ticari kuruma girdiğiniz zaman, bir mağazaya girdiğiniz zamanki ilgi alakam, samimiyetlik ben Rusya'da çok göremedim. Hani dedim ya, e, kanaldaki sıkı takipçilerimiz bilir. Biz burada bir ev yaptırdık. Yani gideceksin mesela mutfak dolabı alacaksın.
Ya da gideceksin, seramik alacaksın ya da duş kabini yaptıracaksın. Türkiye'de ne olur? Gelirsiniz, oturursunuz, çayınız, kahveniz, ikramınız gelir, konuşursunuz, bir indirim söz konusu olur, bir pazarlık yaparsınız. Rusya'da böyle bir şey yok. Gereksiz samimiyeti sevmiyor bu millet. Ben onu öğrendim bu bir yıl içerisinde. Burada bu tanışma, merhabalaşma ve ikram safhasını geçiyorsunuz. Ayrıca buna fiyatlar da dahil çok böyle e, indirim yapmayı seven bir millet değil. Fiyatım bu der. Ya alırsınız ya almazsınız. Ama şunu derler Ruslar. Son fiyatınız nedir? Sevgili arkadaşlar, bunu söylerler. Ama otuz bin liralık bir mala yirmi beş lira versem olur mu demezler. Bu da böyle bir kültürden yetişmiş bir, bir millet olarak, Türk milleti olarak garipime gitmiş ve Türkiye'deki o hizmet alakasını özlemiştim diyebilirim. Belki bu konuya arkadaşlarım birazcık gülecek ama berberimi çok özlemişim. Onu fark ettim. Rusya'da e, berberler güzel, kalitesi güzel. Bir şey demiyorum ama bizim Türk kültüründen alıştığımız ya da ben böyle hep alışa geldiğim berberime gittiğim zaman mutlu olma. Tüm yani tüm prosedürleri, işte ağdasıydı, saçıydı, sakalıydı, kulaklarıydı, kaşlarıydı, boyamasıydı, maskesiydi. Tüm böyle bir kompleks yapıda hizmet almaya alışmışız biz. Ya da ben böyle alıştım. Ama sizin de öyle olduğunuza inanıyorum ve biz berbere gittiğimiz zaman mutlu bir şekilde ayrılmak isteriz ve berberimizi çok hızlı değiştirmeyiz. Bunu çok özlediğimi fark ettim. Buradan da e, berberim, Trabzon'daki berberim Rıfat abime e, çok çok selamlar, sevgilerimi iletiyorum. Burada da e, Natalya diye bir arkadaş var. O kesiyor saçlarımı. İnanın yani yıkanması dahil özlüyorsunuz. E, Türkiye'deki o kaliteyi, tüm konsept temizliği, onu çok özlediğimi fark ettim. Ee, tabii ki Türk, Rusya'da da Türkiye'de Türk, Türk berberler ya da Azeri berberleri var. Ama her yerde bulmak zor. Büyük şehirlerde var. Rosko, Moskova ve Petersburg'da var. Ama ben Rostov'da şimdiye kadar bulamadım. Bunu da çok özlediğimi fark etmişim. Tabii ki yemekler sevgili arkadaşlar. Özellikle baklava, sucuk ve ayran. Bu üçünün tadı damağımıza öyle bir yapışmış ki arkadaşlar. Gerçek kalitedeki o Türk e, mutfağının tadını e, bulamıyorsunuz dışarıda çok fazla. Rusya'da özellikle diyebilirim. Büyük şehirlerde belki bir tık yakınına ulaşabilirsiniz ama özellikle ayran, baklava ve sucukta e, baklavası için fıstıklı, ayranı, ayran için o sütaşın e, yoğun tatlı ayranı ve e, buna sucuk olarak da bizim kasap sucuklarını söyleyebiliriz. Buradaki sucuklar biraz daha sert oluyor. Buna zeytin de ekleyebiliriz arkadaşlar. Zeytin Rusya'da genel, genel için konuşuyorum, İspanya'dan geliyor. İspanya'dan gelen zeytinler de böyle biraz küçük oluyorlar. Bizimki gibi etli olmuyorlar. Bu dört yazdığım maddeyi eğer Rusya'ya gelecekseniz ve uzun sürede kalmayı düşünüyorsanız E, getirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Ben bu dördünde baklava, sucuk, zeytin, ayranı da getirdim. E, hiçbir sıkıntı da olmuyor sınır geçişlerinde. Bu da böyle bir küçük nüans da arkadaşlar. Tabii ki yemeklerimiz, genel yemeklerimiz, ev yemeklerimiz, annelerimizin yaptığı yemekler, kebabıydı, pidesiydi, bunları geçiyorum. <clears throat> Çünkü yakınını bulabiliyorsunuz burada da. Ama bu dört tane saydığım, özellikle bu dördünü bulmak biraz zor. E, iyice araştırdım da ben. E, tabii ki Rusya'nın içerisinde Türk sucukları da e, yapan yerler de var. Ama ben denedim, çok da memnun kaldığımı söyleyemem. Sevgili arkadaşlar, diğer bir konusa evlerin büyüklüğü. Türk Rusya'dayken bunu çok özledim ben. Türkiye'ye gittiğim zaman da kendi işte annemin babamın kaldığı eve de bakarken, e, orada yaşarken şöyle bakıyorum ev ne kadar da büyükmüş diye. Rusya'da böyle evler bulmak şu an yeni neslin oturduğu biraz zor. Daha önce videolarımda da bahsettiğim gibi evler Rusya'da daha küçük ve oda bazlı, metrekare bazlı değil. Daha küçük bir iki odalı evler. Böyle bizim gibi üç artı bir, dört artı bir yeni nesil ev bulmak Rusya'da hem maddiyat olarak zorlayıcı hem de zor. Böyle bir kültür çok daha oturmamış ama Türkiye'deyken bunu fark ettim. Buna ek olarak da belki Türkiye'de her köşesinde olmayacaktır ya da Rusya'da bazı sitelerde olabilir sevgili arkadaşlar. Bizim alıştığımız, yanlışım varsa düzeltin lütfen, yorumlarda belirtin. Kapıcı kültürü vardır bizim memleketimizde. İşte büyük şehirlerde sütünüzü getirir, ekmeğinizi ya da gazetenizi eski zamanlardan ben hatırlıyorum. Ya da çöpünüzü alırlar. Ama Rusya'da bu böyle değil. Burada bir kapıcı kültürü bizim Türkiye'deki gibi oturmuş değil. Bundan dolayı Rusya'dayken bunu çok özledim diyebilirim. Aslında yollardan bahsetmiştim ilk kısımda. Diğer kısımda arkadaşlar ben fazla kilometre yapan birisiyim. Fazla araç kullanıyorum. Şimdi bir de Türkiye'ye git gel eklendi. dört bin kilometre tek seferde sürüyoruz. Bundan dolayı şunu söyleyebilirim. Türkiye'deki benzin istasyonlarının hizmet kalitesini çok özledim Rusya'dayken. Yani bir Shell, Opet, onların temiz tuvaletleri, marketteki o çeşitlilik, istasyonun o büyüklüğü, hani çok çok özledim. Burada böyle bir kaliteyi bulmak biraz zor. Biz şunu biliyoruz. Bir Opet'e gidersem aşağı yukarı bu hizmeti alacağım ya da bir Shell'in tuvaletleri kesinlikle temizdir. Genel e, aklımıza böyle bir düşünce oturmuş. Burada böyle değil sevgili arkadaşlar. Burada buranın Shell'i Lukoil ve Lukoil'de uzun yollar mesafe kat edenler bilir. E, Rusya'da yani her zaman bulamıyorsunuz. Bakmanız lazım. Rosneft fazlaca var, Gazprom fazlaca var ve Lukoil fazlaca var. Ama bu üç şirketin hani e, tuvaletlerine kıyaslarsak Lukoil hani bence e, bir numarayı alacaktır ama o da bizimkilerle yarışamaz. Öyle söyleyeyim. Hani e, çünkü uzun yollar kat ettiğiniz zaman e, yoruluyorsunuz, dinlenme ihtiyacınız oluyor, lavabo ihtiyacınız oluyor. Bir de Türkiye'deki gibi <clears throat> dinlenme tesisi kültürü Rusya'da oluşmamış. Bundan dolayı da hani bizde bir dinlenme tesisi vardır. Otobüsle de seyahat etsen, arabayla da seyahat etsen gidersin, e, durursun, bir şeyler alırsın. Mesela Çorum'a gidiyorsun, leblebi alırsın misal. Ya da yemek yersin, bir kantin vardır. Rusya'da bu yok arkadaşlar. Çok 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 az diyebilirim. Hani böyle milyonda bir bulacak, yakalayacaksınız. Ondan dolayı burada insanlar yola çıkmadan önce ister trenle gitsin, ister otobüsle gitsin, ister arabayla gitsin, yemeklerini hazırlarlar. Hep yemeklerini yanlarında götürürler. Öyle sıcak bir yemek yiyeyim kültürü yoktur. Ama Rusya'dayken şuna, şu beni şaşırtmıştım. Genelde istasyonlarda mikrodalga olur ve mikrodalgaları kullanabilirsiniz izin isteyip. Hani bu da getirdiğiniz yemeği sıcak yeme imkanı sağlar. Ama Rusya'dayken dedim ya, <clears throat> istasyon kalitesi, benzin istasyon kalitesi ve dinlenme tesislerini de çok özledim. Türkiye'deyken Rusya'daki hangi şeyleri çok özledim? Özlediğim ilk ya da genel bağlamda bahsedeceğim fiyatlar sevgili arkadaşlar. Çok klişe bir konu olacak ama ülkemizde artık her şey çok çok ve çok pahalı olmuş durumda. Aldığınız <clears throat> maaşınızın e, havacılıkta bir tabir vardır. Touch and go. Uçak pistte değer ve gider, kalkar tekrardan. Maaşınız da öyle. Çevremdeki arkadaşlarımdan, işte yakınlarımdan duydum. Maaş geliyor ve gidiyor muhabbeti fazla yapıyorlar. Yapılıyor o Türkiye'de. Ve ben de bunun şahidi oldum. <clears throat> Gerçekten fiyatlar çok pahalanmış. Buna hani araçla gelen Türkiye'ye misafir birisi olarak benzini gösterebilirim. Benzin Rusya'ya oranla çok üç katı neredeyse pahalandığı için gerçekten şaşırıyorsunuz ve cebinizden çıkan paraya üzülüyorsunuz arkadaşlar. Ve içerisinde alınan K D V de bayağı pahalı. Ondan dolayı <clears throat> genel fiyatlar bağlamında restoran fiyatları, işte yiyecek içecek acayip ve kıyafet sevgili arkadaşlar pahalanmış. Buna parfüm de ekleyebiliriz. Hani çok önemli bir ihtiyaç değil ama genel çevrede bağlamda fiyatları Fiyat, Rusya'daki fiyatları Türkiye'deyken çok özledim ve cebimizi yaktı diyebilirim. Genel bağlamda burası biraz daha uygun gözüküyor. Peki Türkiye'deyken ve araç sürerken trafik kanunlarını, yol kanunlarını ve yaya geçidindeki o düzenlemeyi çok özledim Rusya'daki. Türkiye'de şunu fark ettim arkadaşlar. Ya ben de bir yıldır yurt dışında yaşıyorum. Türkiye'deki olayı, biteni biliyorum. Ama bu bir yıl yaşam, yaşamak bile yurt dışında farklı hissediyor ülkeye geldiğiniz zaman. İnsanlar, sürücüler çok böyle e, sabırsız davranıyorlar arkadaşlar. Daha sarıya geçtiği anda korna çalmaya başlıyorlar. Hani bir sabır yok, karşılıklı saygı yok, işte döneceğim, yol ver, öyle bir şey zaten e, yok gibi neredeyse. Hani bundan dolayı Rusya'da, özellikle Rostov-na-Don şehri için konuşuyorum, tüm Rusya için konuşmuyorum. Ee, insanlar, sürücüler çok saygılı. Motosikletler de öyle. Motosiklete karşı bir saygı var burada. Ben onu Türkiye'de görmedim. Ee, ama çok özledim. Dedim ki yani keşke kendimizi bir Rusya'ya atsak da rahat rahat araba kullanabilsek diye. Çünkü bir, te, bir kez kurallı kullanmaya alışınca o kuralı bozmak istemiyorsun. Çünkü biliyorsun döndüğün zaman artık senin için işler daha zor olacak diye. İki de yaya geçidi arkadaşlar. Çok gariptir. Yani e, yayalar önem. Yani trafikte öncelik yayanın. Bunu herkes biliyor. Ama uygulamıyor Türkiye'de. Herkes demeyeyim, genelde uygulanmıyor ama e, benim başımdan geçen iki üç defa ben e, yayaya yol vermek için durduğum zaman arkadaki aracın zar zor durabildiğini fark ettim. Ben dörtlerimi yakmama rağmen. Ondan dolayı bir tedirginlik olmaya başladı. Ya dursam arkadaki, işte arkadan sürekli bakıyorum bir şey olur mu, durur mu, duramaz mı? E, muhabbetleri geçmeye başladı içimden. Ondan dolayı da biraz zorlandım. İki, yayaların da bakışı, yani e, yayalara yol, yol veriyorum, elimle gösteriyorum geçin. E, yaya şöyle bir bakıyor, mutlu oluyor, gülümsüyor. Sonra da plakaya bakıyor, ha, yabancıymış diyor. Böyle gülümsüyor ve geçiyor. Çok mutlu oluyorlar. Keşke herkes bu kurallara uyabilse. Ve e, birimiz değişecek, diğeri değiştirecek. Diğeri diğerini değiştirecek. Böylece kalkınacağız. Bir iki defa da şuna denk geldim. Durdum yaya yol vermek için. Bu sefer yaya dedi ki sen geç, sen geç <laughs> falan. Yani bu da beni çok güldürmüştü sevgili arkadaşlar. Ama Türkiye'deyken Rusya'daki trafiği çok özledim diyebilirim. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'deyken Rusya'daki yüzleri özledim diyebilirim.
Genel bağlamda, genel çerçevede baktığımız zaman insanlar birazcık mutsuz. Birazcık da demeyeyim, mutsuzlar. Herkesin yüzü böyle bir karış aşağıda. Şehir merkezine gidiyorsun öyle. Hep bir düşün, düşüngeçlik var insanlarda. Bir şeyler düşünüyorlar. Hani çok mutlu olduklarını söyleyemem. Gerginler. Hani bu bağlamda Rusya'da bunu özledim. Türkiye'deyken Rusya'daki daha böyle aktif olmayı, daha böyle neşeli olmayı, en azından sokakta bunu özledim. Bunu söyleyebilirim. İkinci, yani bu konuyla aslında bağlantılı birazcık da hizmet sektöründeki kalite sevgili arkadaş. Özellikle restoranlardaki e, kaliteye kıyasladığınız zaman Rusya'daki, tabii yani Türkiye'de de çok kaliteli restoranlarımız var. Ama Rusya'da ortalama bir e, kalitede bir lokantaya ya da restorana gittiğiniz zamanki o aldığınız e, tat diyeyim, hizmet kalitesi bir tık daha Türkiye'den yukarıda. O ilgi alaka Türkiye'den bir tık daha yukarıda. Başımdan geçen bir olay da vardı. Hatta bir beş yıldız otele gitmiştik. Böyle yani beş yıldızlı bir otel Türkiye'de baktığınız zaman bir restoranına gitmiştik. Böyle çocuk adam akıllı Türkçe konuşamıyor. Bir şey istiyorsun, farklı bir şey getiriyor. Nazik, kibar dil yok. Hani çok garibime gitmişti sevgili arkadaşlar. Başka bir örnek, kahve dünyasında latte içiyoruz. Yani latte ismi. Latte'de ne olur? Bir espresso shot olur mesela. Ya dedim bunun içinde kahve yok. Ha evet. Latte ama biz onu sütle yapıyoruz falan. Hani gibi gibi sevgili arkadaşlar. Garip yani, böyle çok örnek de verilebilir. Başınızda çok artmak istemiyorum ama Türkiye'deyken bu Rusya'daki hizmet sektöründeki kaliteyi özledim diyebilirim. Restoranlar, yani hizmet sektörü de çok da doğru olmaz. Restorandaki hizmet kalitesini özledim desem doğru olur. Bir yıl yurt dışında yaşamış, yani bir yıl Rusya'da yaşamış bir Türk'ün bakış açısıyla bana farklı gelen ve bu ülkedeyken özlediklerim, o ülkedeyken bu ülkedeki özlediklerimi el, yani dilim döndüğünce şeffaf bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım verimli ve faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlar özellikle son izlenme, son videolarımdaki izlenme sayısı arttı ve insanlar çok fazla da yorum bırakıyorlar. O yorumlara da elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Eğer e, sizin de aklınızda Abdullah bu konuyu araştırıp çeker misin dediğiniz konular da varsa lütfen onları da yorumlara bırakırsanız yorumların hepsini okumaya çalışıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. O konuları da araştırıp sizin için video yapabilirim. Rostov-na-Donu şehrinden herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.